Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Kanalımda bu tip videolar paylaşıyorum. Siz de kanalımda çıkan en son paylaşımlardan ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Sevimli oyuncular Özge Yağız ve onu çok seven güzel oyuncu e, Gökberk Demirci'den sizler için aşk dolu fotolar bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler, hoşça kalın.